Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir sorumuz var. Bunu cevaplandıracağız. Sorumuz şu. Kadının evlenebilmesi için velinin izni şart mıdır? Bu konuda İmam Ebu Azam Rahimullah haricinde diğer üç mezhep de velinin iznini şart koşmuştur. Yani kadın evleneceği zaman velinin izni olmadan evlenemez. Böyle bir evlilik geçerli sayılamaz demişlerdir. Ebu Hanife Rahimullah bu noktada evliliği ticaret akdine benzetmiş. Nasıl ki akli bali olan, akli ehliyetine sahip olan kadın kendi malını satarken velinin iznine gerek yoksa, kendi malı üzerinde her türlü tasarruf hakkına sahipse, aynı şekilde eğer hürse, akli bali ise, yani akıl ehliyetine sahipse evlilik akdinde de velinin iznine ihtiyaç duymaz. Yani şart değildir demiştir. Bununla beraber şunu da söylemek lazım. Yani Ebu Hanife rahimullah bunu şart koşmamış, doğru. Velinin izni şart değildir demiş. Ama bu veliden izin almasın anlamına gelmiyor. Yani bugün özellikle kadınlar velilerinin rızasını, tabii erkek tarafı da almalı ama özellikle kadınlar velilerin izinlerini almalı. Yarın herhangi bir olumsuzlukta yani en azından tekrar dönebilecekleri, sığınabilecekleri bir yer olsun. Şunu da eklemek lazım. Evliliğin şartları hemen hemen tüm mezheplerde aynı. İcap ve kabul. Yani tarafların evlilik akdini kabul etmesi. Onun dışında ek olarak İmam Şafii diyor ki evliliğin yerine gelmesi için en önemli şartlarından biri de şahitlerin hazır bulunması. Yani şahitler evlilik akdinin gerçekleştiği sırada şahitler orada hazır olacak. O evlilik akdine şahit olacaklar. İmam Malik ise diyor ilanın olması. Yani bugünkü mesela düğünler, herkes tarafından duyulması için yapılan düğünler ilan olarak görülebilir. Yani ilanın yapılması ve mehrin nikah akdi sırasında mehrin verilmesi, hazır olması. Ek olarak bu şartları da getiriyorlar. Son olarak toparlayacak olursak İmam Ebu Hanife'nin dışında diğer tüm mezhep imamları kadının evlenebilmesi için velinin iznini şart koşuyor. Ama şunu da söylemek lazım ki yani aile önemlidir. Ailenin rızasını almak ehemmiyet vericidir. Bunu taraflar evlenirken buna dikkat ederlerse kendi hayrınadır. Şunu da söyleyip bitirelim. Bundan sonra sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Soruyorum etiketi altına, bu videonun altına soruyorum etiketini yapıştırıp sorunuzu yazarsanız bir sonraki videoda inşallah sizin videonun sorunuzu da cevaplarız. Selametle.